1430 yılında Osmanlı Padişahı II. Murat, dönemin en önemli liman şehirlerinden biri olan Selanik'i fethederek Osmanlı topraklarına kattı. Bu fetih, hem Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişi açısından büyük bir dönüm noktasıydı hem de Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamasına önemli bir darbe vurdu. Selanik, Balkanların güneyinde, Ege Denizi kıyısında yer alan kritik bir liman kentiydi. Tarih boyunca farklı medeniyetlerin egemenliğinde kalmış, ticaret yollarının kesişim noktasında olduğu için büyük bir ekonomik ve askeri önem taşımıştı. 14. yüzyılda Bizans'ın zayıflamasıyla birlikte şehir, 1423 yılında Venediklilerin eline geçmişti. Ancak Venedikliler, Selanik'i Osmanlı akınlarından koruyabilecek güçte değildi. 2. Murad'ın seferi ve fetih süreci. Osmanlılar, Selanik'i ele geçirmek için 1430 yılında büyük bir sefere çıktı. 2. Murat, yaklaşık 30 bin kişilik bir orduyla Selanik üzerine yürüdü. Şehir, Venedikliler tarafından savunuluyordu ancak Osmanlı ordusunun kuşatması karşısında uzun süre direnemedi. 9 Mart 1430'da Osmanlılar, Selanik'i fethetti. Fetih sırasında şehirde büyük bir direniş yaşandı ve Osmanlı ordusu şehri zorla almak zorunda kaldı. Kuşatma sırasında bazı tahribatlar oldu, ancak fetih sonrası Osmanlı yönetimi şehirde hızlı bir düzen sağladı. 2. Murat, fetihten sonra şehirde yaşayan halkın büyük bir kısmına dokunmadı ve onları Osmanlı yönetimi altında yaşamaya ikna etti. Şehrin ticari ve kültürel hayatını koruyarak Selanik'i canlandırmaya çalıştı. Müslüman, Hristiyan ve Yahudi topluluklarının bir arada yaşadığı Selanik, Osmanlı döneminde hızla gelişti ve önemli bir merkez haline geldi. Selanik'in Osmanlı hakimiyetine girmesi, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki gücünü artırdı ve Venedik gibi Batı Avrupa devletlerinin Osmanlı karşısında zayıf kaldığını gösterdi. Bu fetihle birlikte Osmanlı, Ege ve Adriyatik kıyılarında daha etkili bir güç haline geldi. 1430 Selanik Fethi, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştiren önemli bir dönüm noktasıdır. 2. Murad'ın başarılı seferleri sayesinde Osmanlı Devleti, Balkanlarda daha güçlü bir konuma ulaştı ve Bizans İmparatorluğu'nun çöküş sürecini hızlandırdı. Selanik, Osmanlı döneminde büyük bir ticaret ve kültür merkezi olarak gelişmeye devam etti ve yüzyıllar boyunca Osmanlı topraklarında kaldı.